Evet arkadaşlar, selam merhaba. Biz üç kardeşiz. En büyüğümüz Kadir Şimşek, sonra Muhammed Şimşek, sonra Yasin Şimşek. Bir video tasarladım kendi kafamda. Zorla oynatıyorum yani, yoksa oynamayacaklar. Kendi kanalları var, çekmiyorlar, kendi kanalıma çekiyorlar. Oyunun konsepti şu. Sadece sodaların altlarında benim ismim, abimin ismi, bir de ortanca abimin ismi var. Bu kart karton bardakların altında bir tane e, şey var, küçük bant var.
Burada benim isim var kesin olsun.
Oyunu bulmalar için, kazanmalar için yani daha doğrusu hem bunun isim, sodaların altındaki isimleri kendi isimlerini doğru bulmaları gerekiyor, hem de bardağın altında bir tane bant var. Onu aynı anda bulmaları gerekiyor. Bulurlarsa bulan kişi yavaş yavaş sodayı içecek. Bulamayan kişi, yani cezayı alan kişi de bir dikişte içmesi gerekiyor. O kazanan ve kaybedeni aynı anda çekeceğim. İzlemeyi unutmayın. Evet, başlıyoruz.
Üçte bitiyormuş bu sunma, orayı unuttu sunmayı. Oyun üçte bitiyor. Ben bir, bir sıfır öndeyim.
Evet, sallıyorum bantı bulalım diye, tamam mı?
Bak ha bir harfin içine gireceğim.
Tamam mı?
<laughs> Hangi harfin içindeyse ben onu seçerim.
Hadi hadi devam.
Tamam mı? Onu gör, gördünüz mü? Evet, karıştırıyorum.
E, ekstra bir ses çıkar diye. Hadi hadi. Ama oğlum bir göstermen lazım. Ben ne bileyim şey.
Biliyorsun ya, hiç kaldırmadım. <laughs>
Bandı hangisine koyduğunu ben nereden göreyim? Ne, takip edemedim ben onu.
Ben salladım ya böyle, onu bilmem artık, yapacağım galiba biraz zor.
Şan, öyle şans mı olur manyak mısın?
Ha hadi hadi hadi.
Tamam mı?
Oyun iyice saçmaladı herhalde.
Oğlum ya, oyun gayet iyi, tamam mı?
Ben şu an hiç...
Evet. Yerlerini de karıştırdım bunları. Alalım ilk kimi?
Ben miyim abi?
Ben vallahi hiç takip edemedim.
<laughs> Ben söylüyorum.
<laughs> Öyle.
Bak bunda. Şurada benim.
Dur. Sen hangisi istiyorsun ha?
Bir kere başladığında bantı göstermeniz saçma.
Gösterdim ben.
Bak gösterdi ha.
Elimde gösterdim, salladım ya.
İkisinin belli olmasın diye koydum. Sonra bir şeyler yap.
Ya belli olmasın diye değil. Bu adam o zaman niye karıştırıyor belli olmasın diye? Normal.
Oyunun cilveliği orada kardeşim, boş ver hadi, zorluğu orada.
Soda bu. Bunun kağıdı uzun, buradan sodası belli oluyor bak, ismi uzun.
Evet, evet.
<laughs> Adamın ismi
Ha ha.
Hile, hile.
Ben oraya, ben
uzun o yüzden.
<laughs> Hile yapıyorsun şimdi.
başka bir şey yaptım. Biliyordum bunun öyle olduğunu.
<laughs>
Ben gözükmüyorum hiç.
Ayaktasın çünkü.
Evet.
Bunda mı acaba?
Açmak yok. Sen hangisi diyor?
Ben de K diyorum ha. Boş ama orada orada da belli.
Muhammed, evet doğru. Bant. Yan. <laughs>
<laughs> Benimki gitti.
Lan.
<laughs> Onda mıymış?
Evet. Anam var bundaysa. Allah kahretsin sizi.
Aynen öyle. La ilk bunu mu diyecektiniz?
Evet, bilemedim arkadaşlar. Bir de diyorlardı ki Yasin oyunu çok saçma, yok şöyle yok böyle. Demek ki oyunun saçmalığına değil, dikkate bakmak gerekiyormuş. İkisi de bilemediği için iki sodayı açacağım. Ceza ikisi de yediği için ikisi de sodayı aynı anda
Nasıl?
Ne var lan?
<laughs> Sahuru bekliyoruz, evet. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ya abi var işte.
Ne bakıyorsun oğlum, manyak mısın?
İşte.
Evet, sen niye abartıyorsun bu kadar?
Ya ben diyorum ki ben yapmıyorum.
Gülmek için işte.
<laughs>
Bir, bir dikişte bir goril Faruk diker, başka da kimse dikemez.
Dikilmez abi bu dikiş.
Goril Faruk'u biliyor musun sen?